Allah mesela bir insan bir günah işleyeceği zaman günaha da müsaade ediyor. Doğru mu? Günaha da müsaade ediyor. Nihayetinde o günahı Allah yaratıyor. Yani mesela diyelim şu bir su. Su. Mübah bir adat değil mi? Helal, helal. Şöyle ders ortamında içip boğazı da rahatlat, rahatlatmak daha mübah. Bismillah içiyorum. İçtim. Bu bir hayır, doğru mu? Hayır. Şimdi şu bardağın içerisinde affedersiniz şarap olsaydı. Biraz önce suyu içerken şunu şuradan kaldırdım, ağzıma getirdim ve içtim. Bu bir fiil midir? Elim hareket etti, kolum hareket etti. Su boğazımdan bo- nedir? E, mideye indi, mideden hazmolacak. Nedir? İnce bağırsak oradan hazmolacak, karaciğer oradan hazmolacak. Bütün kan damarlarına dağılacak veya böbreklere geçecek veya veya veya. Nerenin gıdasıysa oraya gidecek. Şimdi bu su bu şekliyle hayır, doğru mu? Ve bunun içiminde ne kadar fiil icra ediliyor? Şu elin kaldırılması, indirilmesi fiil Allah yaratıyor. Şu bardağın buradan alınması fiil Allah yaratıyor. Şu suyu buradan ağzıma götürdüğüm fiil Allah yaratıyor. Doğru mu? Mideye indi Allah yaratıyor. Oradan diğer uzuvlara hepsini Allah yarattı. Peki şimdi bu şarap olacak olsaydı, şarabı içerken de aynı şekilde fiil sergileniyor mu, sergilenmiyor mu? Elimi götürüyorum, Allah yaratıyor. Alıyorum, Allah yaratıyor. İçiyorum, Allah yaratıyor. Peki bu nedir? Helal midir, haram mıdır? Haram. Aynı zamanda şer. Ne oldu? Şerri Allah yarattı, doğru mu? Allah yarattı. Bu da, bunu da yaratıyor. Yani Allah tutup da sen şurada şarap iken elini buradan kaldırmak istediğin zaman eline mani olmuyor.
Burada irade devreye giriyor.
Serbest bırakıyor. İrade devreye giriyor ve serbest bırakıyor. Şimdi niye Allah serbest bırakıyor? Aslında serbest bırakmasın, şer de o şerri yaratıyor. Bu şerrin hayra olan vasıtası nedir? Biraz önce şeytanın hayra olan vasıtasını konuştuk. Yani ben mücadele ediyorum ve mücadele edince kazanıyorum. Kazanınca da ne yapıyor? İstidatlarım, kabiliyetlerim gelişiyor ve ben kamil bir insan oluyorum. Şeytan yine yerinde şeytan. Şeytan haşa bir sevap kazanmıyor. Şeytan bana mücadelesi düşmanlığa. Benim onunla mücadelem hayra. Doğru mu? Bu aynen şey gibidir. Üstad Hazretleri buna çok güzel bir misal veriyor. Musibetler diyor. Musibetler. İnsanın istidatlarını geliştirir. Ne gibi? Atmaca kuşunun serçeye tasliti gibi.
Şimdi serçe bir dalda durmuş veya yuvasında, yuvasında. Atmaca kuşu da yuvasında serçeyi görünce hemen bir yukarıdan aşağıya neyini bir uçuş gerçekleştiriyor. Öyle bir uçuş gerçekleştiriyor ki yuvasından kapıp alacak. Fakat onun da kanatları var. Daha henüz de uçmamış. Uçmaktan da korkuyor. Fakat diğer taraftan atmaca da geliyor. Atmacanın gelmesiyle can tehlikesi var. Şimdi uçmaktan korkan serçe ne yapıyor? O can havliyle yuvasından bir fırlıyor. Kendisini bir fırlatıyor. Kanat çırpıyor. Ha bir de bakıyor ki uçuyor ya. Uçmayı öğreniyor. Allah bir zalimi, atmaca gibi bir zalimi serçeye musallat etmekle serçenin uçma istidadını geliştiriyor. Bakın hayır oldu, doğru mu? Şimdi gelelim buna. Bu yani serçenin, atmacanın nedir e, niyeti serçenin istidadını geliştirmek değildi yani. O zalimce geldi. Zalimliğinin cezasını alır. Ama o, o arada o fırla, fırlayıp uçuşa geçince uçmayı öğrendi ve artık daha düşmanlara yem olmayacak. Bakın hayır oldu sonucu. Şimdi gelelim bu, bu kısma. Allah günah işleyene günah işlemesine müsaade ediyor. Peki bunun hayır tarafı neresi? Yine biraz önceki öğrencilerin sınavda sınavla ilgili verdiğimiz misaldeki gibi. Misali oraya endeksleyelim. Öğrenci yanlış yazmaya başladı. Yani sorunun cevabını yanlış yazmaya başladı. Öğretmen de yanlış yazdığını görünce kalemini tuttu. Yanlış yazma. Kalemini tuttu, yanlış yazma. Yani ne yap? Doğrusunu yaz. E şimdi öğrenci bu şekilde yapınca ne olacaktır? E diğer öğrenciler de onlar da çalışmayı bırakacak. Nasıl olsa yanlış yazsak öğretmen bizim elimizi tutacak. Bakın yine çalışmaya mani. Yine insanı tembelliğe itiyor. Dolayısıyla hep böyle olacak olsaydı sonuç ne olacaktı? Hiç kimse istidatlarını geliştirmeyecekti. Allah müsaade ediyor ki iki zıt birbiriyle yeryüzünde çarpışsın. Çarpışsın. Ebu Cehil Allah'ı inkar ederken Allah ona müsaade etmeseydi, müsaade etmeseydi Ebu Bekir'in sıddıkiyeti ortaya çıkmazdı. Anladınız mı meseleyi? Ebu Bekir'in sıddıkiyeti ortaya çıkması için Allah diğerine müsaade ediyor. Yoksa diğer türlüsü olmaz. İkincisi, kişi kendi iradesiyle o yazıyı yazıyor. O yazıyı yazarken cehenneme istikakını da kendisi ne yapmış oluyor? Gerçekleştirmiş oluyor.